Merhaba Nicole. Ah, merhaba Barbie. Aa, langırt. <laughs> Ken bunu çok sevecek. Bunu mu alsam acaba doğum günü için? Neyse, bu aklımda dursun. Ee, diğer ürünlere de bir bakayım ben. Hmm, vantilatör. Ee, ofisin çok sıcak olduğunu söylemişti. Hmm, bunu da bir düşünebilirim aslında.
Sonunda bulduk.
Evet dostum. İyi günlerde olsun beyler.
Dikkat et dostum.
Tamam tamam.
Hmm, yok ya, ben en iyisi langırtı alayım. Barbie langırt mı? Onu az önce sattım. Aa, e, öyle mi? E, tamam, ben e, o zaman başka bir şey bakayım. Hmm, yazıcı, dürbün, tablet.
Teşekkür ederim Nicole.
Bir şey değil, iyi günlerde olsun. Hmm, alet takımı da iyi olur aslında. E, yok yok, ben ben vantilatörü alayım. Olamaz. Vantilatör de satılmış. Senin için üzgünüm Barbie. Ee, ben sana başka bir hediye bulmaya yardımcı olayım. Ee, kulaklık nasıl? Ama kulaklığı var zaten. Peki e, fotoğraf makinesine ne dersin? Hmm, aslında e, fotoğraf makinesi iyi fikir. E, haftaya da zaten tatile gideceğiz. Bol bol fotoğraf çekeriz. E harika o zaman. Bir şey bulmana sevindim. Al bakalım Barbie. Hediye paketi de yaptım. <laughs> Umarım Ken sevinir. Görüşürüz arkadaşlar.